Tedbirimizi alıyoruz. Şu soğuklara karşı mesela bir adam kayıtsız kalamaz. Allah'ın kış mevsiminde tabiatın normal bir düzeni, soğuklar ilahi nizamın bir parçasıdır. Havanın soğuk olması, havanın şiddetli olması, havanın kış olması, kar olması, soğuk olması ilahi düzenin, ilahi nizamın bir parçasıdır. Kötüleyemezsiniz, hakaret edemezsiniz, kötü tabirini kullanamazsınız. Bazı cahil spikerler var, zaman zaman söylüyoruz. Cahil spiker, yani haber okuyan, televizyonlarda, radyolarda haber okuyan cahil spikerler var. Cahil, çok cahil. Eline verdikleri haber kağıdını okuyor. O haberleri yazmışlar, birileri yazmış, al sen de buradan oku diyor. O spiker de okuyor. Ne diyor mesela? Kötü hava şartları diyor. Kötü hava şartları. Havaya hangi kelimeyle hitap ediyor siz söyleyin. Havaya hangi kelimeyle hitap ediyor? Kötü. Kötü kelimesini kullanıyor. Havaya göre, öneme göre yarattığı şeylere senin kötü demeye hakkın yok. Kötü kelimesini kullanamazsın. Soğuğun da kendine göre lüzumu var. Soğuğun da yeri var. Kışın da önemi var. Kışın lüzumu var. Kışın da kendine göre ehemmiyeti var. Kötü hava, kötü hava şartları denir mi? Herkesin evinde buzdolabı var. Eğer soğuk kötü bir şey olsa, soğuk hava kötü bir şey olsa, olsaydı, evinizde buzdolabınız olmazdı, buzluğu olmazdı, dondurucusu olmazdı, dondurması olmazdı. Demek lüzumu var, onun da önemi var, onun da yeri var, onun da ehemmiyeti var. Niçin kötü diyorsun? Niçin kötü hava şartları diyorsun? Cehalet alametleri tabii. Onun için bu soğuklara karşı nasıl ki kayıtsız kalamıyoruz. Daha bu soğuklar gelmeden tedbir alıyoruz. Herkes imkanına göre odun alıyor, kömür alıyor, gaz alıyor, mazot alıyor, yakıt alıyor, neyse. Sobasını kuruyor, borularını temizliyor, tanzim ediyor, yerine koyuyor. Hülasa mutlaka az veya çok bir tedbir alıyoruz. Kışın soğukları gelmeden evvel, soğuklar gelip çatmadan evvel, kapımızın önüne gelmeden önce soğuklara karşı tedbir almak aklın icabıdır. Akıllı insanın yapacağı en makul bir hadisedir. Gayet tabii tedbir alacaksınız.
Aldırış etmez insanlara bakmayınız. Efendim ben aldırmıyorum diyor. Mümkün değil. Direnmek mümkün değil. Karşı koymak mümkün değil. Ayak <coughs> uydurmaya, tedbir almaya, çare düşünmeye, o soğuklara karşı korunmaya mecbursunuz.